Meme büyütme, dikleştirme, abdominoplasti, liposuction operasyonlarıyla hem sağlıklı hem de güzel olmak istiyor ama uygun fiyatlı güvenilir bir yer bulmakta zorlanıyor musun? Biliyoruz ki sen de sağlığına ve güzelliğine önem veren herkes gibi tüm bu süreci en doğru şekilde geçirmek istiyorsun. Peki tüm bunları İstanbul Kültür Turu'yla çok daha keyifli hale getirmek istemez misin? TR Klinik İstanbul'da tüm bu işlemleri alanında uzman doktorlarımızla uyguluyor ve üstelik en iyi otellerde kalıp VIP araçlarla muhteşem bir kültür turizmini sizlere sağlıyoruz. Sağlığınızla ilgili tüm işlemleri ise maksimum güvenceyle gerçekleştiriyoruz. Çünkü sağlığınıza en az sizin kadar değer veriyor ve tüm süreci en konforlu şekilde tamamlayabilmeniz için çalışıyoruz. Eğer siz de hem harika bir tatili hem de ihtiyaç duyduğunuz sağlık hizmetini uygun fiyatlara almak istiyorsanız hemen bizimle iletişime geçin. www.trklinikistanbul.com.